Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Mutlu pazarlarımız olsun hep beraber. Evet, e, bugün yine birlikteyiz. Pazarda olsa B S Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi pazarlar.
İyi pazarlar sevgili Ebru, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz iyi misiniz?
İyiyim.
Ne güzel. Peki, e, dün Paris İklim Anlaşması'nı konuştuk. Siz böyle e, son cümlelerinizde e, Türkiye'de artık asgari ücret e, Çin'in Çin'deki ücretin bile altına düştü dediniz. O zaman yarın bunu konuşalım dedik. Gerçekten Türkiye'de asgari ücretle çalışan bir işçi modern dünyanın en ucuz asgari ücretlisi haline geldi. Hatta sizin de dediğiniz gibi Çin'in bile altına düştü. E, söylerken bile insanın gerçekten içi acıyor. E, ne diyeceksiniz? Nasıl buralara geldik? Daha nerelere doğru gideceğiz?
Şimdi e, yani aslında utanç verici bir durum. Bu konuyu yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinde konuşmamamız lazım. Hani büyüdük, şahlandık, şimdi atılım yaptık e, falan diyorlar ya, bu işler hikaye. E, yani sen halkını kölelik seviyesinde bir ücrete mahkum edip de şahlansan ne olur, şahlanmasan ne olur? Yani e, eğer halkının gelirinden kesip sermayenin karını aktarıyorsan ve halkını ucuz insan gücü olarak, güvencesiz ucuz insan gücü olarak kapitalizme pazarlıyorsan bununla övünmek utanç vericidir. Önce bunu söyleyeyim. E, zamanında e, şey e, Çin'de ücretler çok düşüktü.
Evet.
Çin işte çevre gibi, insan hakları gibi, insan hakkı özgürlükleri gibi ve emeğe saygı gibi, emeğe değer vermek gibi e, kavramları tanımadan e, piyasasını kapitalistlere açtı ve e, üretim yaparak bunu sattı. Biz o zaman da bunu eleştiriyorduk. Yani bu e, kendi halkının emeğinin kapitalizme peşkeş çekilmesidir diyorduk. E, o zaman Türkiye'deki durum nispeten daha iyi. Fakat bugün geldiğimiz noktada Türkiye bir ucuz emek cenneti oldu ve bazı A K P'li arkadaşlar dönüp işte e, yatırım yapacak yabancılara ya işte Almanya'da Almanya'da şeyin e, işçiliğin saati kırk euro, Türkiye'de beş euro, gelin burada üretim yapın, para kazanın deme e, cüretinde bile bulundur.
Hali bu yani. Evet. Reklam.
Ama buna e, sebep olan tabii ki iktidarın e, ekonomi politikaları. Şimdi e, dünyada asgari ücret sembolik bir ücrettir. Yani ya bu ücretin altında kimseyi çalıştıramazsınız denir. E, ve bir ülkenin başarısı aslında asgari ücrette ne kadar az insan çalıştığıyla ölçülür. Avrupa Birliği şeyinde bölgesinde bu yaklaşık yüzde sekiz dokuz civarında gezer. Ama Türkiye'de yüzde ellilerin üzerinde.
Evet.
Bu sadece asgari ücret. Bir de asgari ücrete çok yakın, hemen böyle üzerinde işte üç bin üç bin beş yüz arasında çalışanlar var. Bunları kattığımız zaman yüzde yetmiş. Bir de asgari ücretin altında çalışanlar var. Çalışmak zorunda kalanlar var. Mesela sözleşmeli öğretmenler. O onlar da hariç. Ve Türkiye'de aç, asgari ücret açlık sınırının altında. Yani sen adama asgari ücret verdiğin zaman o adam aç bir ilaç yaşamaya mahkum edilmiş oluyor. İşin en e, korkunç tarafı o. E, yani hem çok fazla asgari ücret veriyoruz. Yani asgari ücret bizde ortalama ücret seviyesine geldi. Hem de o asgari ücretin seviyesi çok düşük. Şimdi e, sadece nominal olarak değil, Türkiye'de maalesef fiyatlar Avrupa ile yarışıyor. Ama asgari ücret Avrupa'nın e, böyle arkasından nal topluyor, en geriden geliyor. Şu anda Avrupa Birliği'ndeki en düşük asgari ücret bizde. Ama fiyatlarımız hemen hemen e, Avrupa seviyesinde. Yani işte ne bileyim bir kilo et e, Türkiye ile Almanya arasında benzer bir farklılık göstermiyor. E, bu da satın alma gücü, hani Erdoğan'ın çok sevdiği bir şey var, satın alma gücü paritesi falan filan diye. Satın alma gücünü hesap ettiğimiz da, zaman dahi insanlar yokluk ve yoksulluk sınırındalar. Netice itibariyle bakın bu çağ geçti. Yani e, eskiden ucuz iş gücüyle e, rekabette avantaj elde edip e, ihracat ve büyüme sağlanabiliyordu. Bu her ne kadar emekçilerin e, aleyhine olsa bile ülkenin e, büyümesi için bazı işte Çin gibi ülkeler bunu e, yapmışlardı. Halbuki geldiğimiz çağda artık ucuz iş gücü hiçbir anlam ifade etmiyor. Artık yüksek katma değer yaratacak teknoloji ve tasarım oluşturabilen, yaratabilen e, insan emeği önemli. Ucuz insan emeği değil.
Doğru.
Çünkü artık üretim e, ve bu yapay zeka ve bilgisayarlar aracılığıyla çok büyük şeylere yayılıyor. E, mass production'lara, yani kitlesel üretime yayılıyor. Burada e, emek, yani o kas gücü manasındaki emek devreden çıkıyor. Bunu yapabilecek nitelikli emek gerekiyor. Sen bunu yapamazsan tekstil de üretsen aç kalıyorsun, makine de üretsen aç kalıyorsun, mobilya da üretsen aç kalıyorsun. Bir şey fark etmiyor. Refahın ve yaşam standardın düşüyor. Hani bazı arkadaşlar bizden önce buzdolabı yoktu, işte çamaşır makinesi yoktu falan filan diyor. Şimdi çağ, o zaman şunu söyleyeyim. Kanuni Sultan Süleyman zamanında da otomobil yoktu.
Şimdi bu insanlığın toplumsal evrimin do, ge, e, genel sürecinde insanlara sunduğu bir imkandır. Bu iktidarın şey değildir, marifeti değildir. Mesela ne diyelim? İşte son Osmanlı
Siz padişahları yeni gösterdiniz ama büyük bir A K P'li kadın bir milletvekili bizden önce otomobil yoktu da demişti yani. Hani bundan yirmi yıl önce otomobil olmadığını iddia eden vekilleri de var.
ne demişti? Ee, muhtemelen köyünde de yoktu. Yani ilk otomobili şeyde görmüştür. Şehre inince görmüştür. Ne diyeyim yani, başka denecek bir şey yok. Ee, yani ya hayal dünyasında yaşıyorlar ya da hayal satıyorlar. Ee, bu maalesef bizim bahtsızlığımız tabii ama e, insanlığın gelişiminin zaman içerisinde getirdiği şeyleri kendi marifetiymiş gibi görmeyeceksin. Yani e, cep telefonunu bir Türk şirketi icat etmedi. Bugün cep telefonu yapabilen, yani adam gibi bir cep telefonu yapabilen bir Türk şirketi yok. Hatta işletmeci şirketlerimiz bile Türk şirketi değil. Dolayısıyla bunları ben yaptım falan diye öykünmek doğru değil ama artık emek, yani o kaba e, kas gücü manasındaki emek hızla üretim faktörü olarak küçülüyor.
Devre dışı.
Yerine bilgi dediğimiz işte teknolojik ve tasarım yaratabilecek yeni bir kavram geliyor. Ee, Türkiye'nin yüksek nitelikli iş gücüyle, yüksek katma değerli iş gücüyle, yüksek ücret alan iş gücüyle e, pahalı ürünler üretmesi lazım. Yani e, biraz karmaşık oldu, biraz basitleştireyim. Sen e, çapalayarak tarladan şey üretip, e, pamuk üretip o pamuğu eğirip basit bir pamuklu yaparsan para kazanmıyorsun.
Doğru.
Yapacağın şey şu, e, tarladan insanlara çapa yapmayacaksın. E, otomatik robotlar çapa yapacak, otomatik toplayacak, otomatik fabrikalarda e, bu pamuk ipliği haline gelecek çok büyük miktarda. Sonra bir tane tasarımcı, bir sanatçı çıkacak, bir e, tişört dizayn yapacak. Bak çok basit bir şey. Başkasının, e, Mısırlı'nın, Çinli'nin elli sente sattığı tişörtü sen beş dolara satacaksın. Herkes dünyada onu giymek isteyecek. İşte o zaman para kazanıyorsun.
Doğru.
Onun için e, düşük ücret peşinde koşmak hem toplumumuzu e, yoksulluğa sürükleyecektir, hem e, başarısız bir ekonomik modeldir. Çin bile bak buradan çıkmaya çalışıyor. Çin e, düşük iş gücü yerine yüksek nitelikli iş gücü kullanarak tasarım ve teknolojisi olan ürünler geliştirmeye çalışıyor. Zenginliği öyle yapmaya çalışıyor. Geçmişte e, sanayileşmenin ilk başlarında Japonlar yapmıştı.
E, onlar da mesela kalitesiz düşük e, ücretli şeyler yapmışlardı. Neticede sonra o tek şeyi bıraktılar, stratejiyi bıraktılar. Bugün dünyanın en yüksek teknolojilerini yapıyorlar. Hedefimiz, yani iktidarın hedefi düşük ücret olmamalı. Tam tersine yüksek ücret olmalı. Yüksek ücretle nitelikli insanları çekmeliyiz. E, nitelikli insanlar eliyle yüksek teknolojili harika tasarımlara sahip dünyada yüksek fiyata alıcı bulacak, talep görecek ürünler üretmeliyiz. Tekstilde de böyle, gıdada da böyle, teknolojik ürünlerde işte telefon, bilgisayar vesaire hepsinde böyle, arabada da böyle. Bunları yapamazsan sonuçta uygarlık yarışına nal toplarsın. Ve benim işte gel buraya üret dersen bu sefer işte bu Endonezya, Pakistan, ne bileyim işte Mısır, Kuzey Afrika ülkeleri gibi e, kim daha ucuza çalışacak yarışında taraf olursun. O da e, halkımızın refah ve mutluluğu için iyi bir seçenek değil bence.
Diyelim, noktayı koyalım o zaman. Çok iyi anladık durumu.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. İyi pazarlar diliyorum. Hoşça kalın diyorum.
İyi pazarlar.